Arkadaşlar herkese merhabalar. 18 Ağustos Perşembe günü iddaa tahminlerini vermeden önce 16 Ağustos Salı günü paylaşmış olduğum, kazandırdığım iddaa tahminlerine kısaca bir değinmek istiyorum. Çarşambaya dair tahmin paylaşımı vermedim sizlere. Salı gününe dair ise 16 Ağustos Salı gününe dair ise iki tane tahmini kombinleyerek paylaşmıştım sizlere. 2'nin üzerinde bir oran vardı. Yatırdığımız miktarın iki katından fazlasını kazanmış olduk. Oynayıp da kazanan arkadaşları tebrik ediyorum öncelikle. Bu kadar emek verip sizlere kazandırırken sizlerden bir beğeni ve bir yorum almak, beni alamamak gerçekten beni çok üzüyor. Yani videoyu her izleyen arkadaşım bir tane beğeni atması gerçekten beni mutlu eder. Lütfen sizlerden tek ricam, videomuzu izleyen arkadaşlarımdan tek ricam, videomuza beğeni atmak, yorum yazmak, içtenlikle içinizden gelen yorumları dile getirebilirsiniz. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi 16 Ağustos Salı günü sizlere Şampiyonlar Ligi'nden playoff turundan iki tane karşılaşma vermiştim. Bir tanesi Kopenhag Trabzonspor karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmaya da alışık olmadığımız bir tahmin vermiştim. Kopenhag ev sahibi ekip ilk golü atar seçeneğini vermiştim. Dakika 9'da 1-0 öne geçtiler ve tahminimiz gelmiş oldu. 1.44 oran vardı. Yani ben paylaştığımda 1.42 idi sanırım veya 1.44 de olabilir. Tam hatırlamıyorum oranı. Bu orandan sizlere paylaşmıştım. Daha sonradan oranda değişim gerçekleşmemiş. Yani alışa gelmediğimiz bir tahmindi ama güveniyordum. Yani Trabzonspor'un işinin gerçekten zor olduğunu biliyordum. Ama maçtan kopmadılar. 2-1'lik skorla kaybetseler de umutları Avni Aker'e taşıdılar. Yani Trabzon'un sahasında Şampiyonlar Ligi playoff turu belli olacak. Şampiyonlar Ligi'ne katılıp katılmayacağı belli olacak. Diğer yandan Rangers PSV Eindhoven maçına da çok gollü geçeceğini, çok pozisyonun olacağını sizlere ifade etmiştim. Dakika 37'de Sangare PSV Eindhoven'ı 1-0 öne geçirdi. Çolak Rangers'da beraberlik golünü attı ve 40. dakikada 1-1'lik skor geldi ve karşılıklı gol var tahminimiz rahat bir şekilde gelmiş oldu. Bu tahmine de güvendiğimi, Rangers'tan da gol beklediğimi, PSV Eindhoven'dan da gol beklediğimi, çok iki takımın da hücum yaptığını, hücum oyununu çok iyi oynadıklarını sizlere ifade etmiştim. Ve sağlam analizler sonucunda iki tahminle sizlere kazandırmıştım. Şimdi gelelim 18 Ağustos Perşembe gününün tahminlerine. Sizlere 4 tane tahmin vereceğim. Yine kombinlemeyi size bırakıyorum. 4 tahminimin 4'üne de güveniyorum. Tabii ki burada ne kadar güven yüksek olsa da yanıltma payı da olabilir arkadaşlar. Lütfen yüksek miktarlar basmayın. 4 maçın 4'ünde bir kupon almayın arkadaşlar. 4 maçın 4'ünde de bir kupon alıp da tahmin almayın. Ayrı ayrı 2-2 bölebilirsiniz veya 3 maça güvendiğiniz 3, kendinizin de aklına yatan 3 maç varsa içerisinden seçip alıp oynayabilirsiniz. Ben sizlere bülten geniş olduğu için 4 tane karşılaşmayı çıkardım. Analizlerimi yaptım ve tahminlerimi ileteceğim. Katılda da ne tarz maç verdiğimi ilerleyen dakikalarda göstereceğim. Hızlı hızlı tahminlerimi vereyim arkadaşlar sizlere.
Temsilcimiz Sivasspor playoff turunda, Avrupa Ligi playoff turunda Malmö ile Malmö deplasmanına çıkacak. Sivasspor Türkiye Kupası'nı aldığı için playoff'a doğrudan katılıyor. Daha önceden Türkiye Kupası'nı alan takım, yani ülkemizde UEFA Avrupa Ligi'ne doğrudan katılırken ülke sıralaması olarak kötü duruma geldiğimiz için şu an Avrupa Ligi playoff turundan devam ediyor. Yani temsilcimizin tur atlamasını istiyoruz fakat gerçekten çok zorlu bir eşleşmeyle karşı karşıya. Malmö gerçekten diri, genç oyunculara sahip ve çok iyi hücum yapan, evinde özellikle çok iyi oynayan bir takım. Sivasspor'da lige istediği gibi başlayamadı. İki karşılaşmada, ilk karşılaşmada Gaziantep karşısında 1-1'lik beraberlikle ayrıldı. İkinci karşılaşma Adana Demirspor deplasmanında 3-0'lık net bir skorla mağlup oldular. Tabii ki o karşılaşmada akıllar bu karşılaşmaya yönelikti. Yani kafalar bu karşılaşmayı düşünüyordu. O karşılaşmanın 3-0 bitme sebebinin bir nedeni de bu karşılaşma olabilir. Ama Malmö dediğim gibi evinde oynadığı son iki karşılaşmaya baktığımızda iki karşılaşmayı da net bir skorla yendi. 3-0 ve 3-1'lik skorlarla yendi. Gerçekten evinde çok iyi oynayan, çok hücuma çok iyi çıkan bir takım. Bu sebepten dolayı ben temsilcimiz Sivasspor'un, tabii gönülden Sivasspor'un yenmesini, tur atlamasını istiyorum. Fakat bu işler böyle olmuyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı ben tahmin olarak sizlere vermem gerekirse Malmö'nün bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve Malmö maçı kazanır seçeneğini sizlere öneriyorum. Malmö bence ilk maçta galip gelen taraf olacak. İkinci karşılaşmamız Young Boys Anderlecht maçı. Arkadaşlar her iki takım da çok hücumu seven ve maçlarında çok zevkli geçen, hızlı hücumlar yapabilen takımlar. Yani topu ayağında tutup top çeviren takımlar değil bunlar. Gerçekten çok hızlı hücum yapan takımlar. Zaten istatistik olarak baktığımızda Young Boys'un oynamış olduğu son iki maçı, evinde oynadığı karşılaşmaları 3'er 0'lık skorlarla, net skorlarla kazandılar. Anderlecht ise 3-0 ve 3-0'lık iki skorla geçerek, yani turu da bir önceki turda Konferans Ligi'nde net skorlarla geçmişti. Yani bu karşılaşmanın da ben çok pozisyonlu geçeceğini, seyir zevki olarak gol pozisyonunun çok olacağını düşündüğüm bir karşılaşma ve karşılıklı gol var bahisini sizlere öneriyorum. Anderlecht'ten de gol bekliyorum. Young Boys'tan da gol bekliyorum. Young Boys evinde son iki maçtır gol yemiyor fakat Anderlecht gerçekten dişli bir takım. Belçika ekibi gerçekten hızlı hücumları yapabilen bir takım. Deplasmanda da golünü bulacağını düşünüyorum. Young Boys da gol muhakkak atacaktır evinde, seyircisi önünde. Karşılıklı gol var seçeneğine çok yakınım bu karşılaşma için. 2.5 üstü olma ihtimali de yüksek tabii ki. Biraz daha oranı yükseltmek isteyenler 2.5 üstü diyebilir ama benim ilk seçeneğim karşılıklı gol var arkadaşlar. Üçüncü tahminim Villarreal Hajduk Split maçı. Bir tarafta Hırvatistan ekibi, bir tarafta İspanyol ekibi. İspanyol ekibi çok iyi başladı lige. Gerçekten yapmış olduğu transferler ve yaz sezonundaki Hazırlık süreci çok iyi geçirdiler diyebiliriz Villarreal açısından ve son olarak da çok önemli transferler yaparak sezona iyi başladılar ve Real Valladolid karşısında deplasmanda 3-0'lık net skorla galip geldiler ve form grafiği yüksek. Villarreal'in bu maçta çok rahat bir galibiyet almasını bekliyorum fakat oran gerçekten düşük. Tabii vereceğim oran yine düşük ama bu maç için güvendiğim tahmin olarak bu seçeneğe yöneldim ben. Ev sahibi 1.5 üst seçeneğini sizlere öneriyorum. Villarreal'den en az 2 tane gol bekliyorum. Maç sonucu 1-1.5 üstün oranı daha düşük olduğu için gördüğünüz gibi çok saçma oranlar açıldığı için göstereyim, özellikle 1.20 açılmış. Saçmalığın daniskası. Yani normalde maç sonucu 1-1.5 üstün 1.22'den fazla olması gerekiyor. Ev sahibi 1.5 üst seçeneği daha mantıklı. Villarreal'den en az 2 tane gol bekliyorum. Bu seçeneğe yönelebilirsiniz arkadaşlar. Düşük oran ama dediğim gibi risk almayalım. Çok fazla hani çok yüksek oranlara girmekten ziyade bu tahminde bu seçeneğe yönelmek daha mantıklı. İlk yarı bir seçeneği de çok mantıklı geldi bana. Evinde hızlı başlayacağını düşünüyorum Villarreal'in. Fakat ilk yarı bir seçeneklerine hikmetse son zamanlarda biraz negatif sonuç veriyor. Yani bizim oynadığımız tahminler bizi yanıltıyor. Bu sebepten dolayı ben ilk yarıya yönelmedim. Katılı bir göstermek istiyorum sizlere. Katılıdaki bu haftaki performansımızı göstermek gerekirse Fenerbahçe pazartesi günü oynamış olduğu Kasımpaşa karşılaşmasına canlı bahis olarak ilk yarı 1.5 üst seçeneğini vermiştim. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe 1-0 ilk yarıda öne geçmişti 7. dakikada. 13. dakikada paylaştım ve tahminim beni yanıltmadı. İlk yarıda 3 tane gol çıktı. Tahminimi paylaştıktan sonra 2 tane gol çıktı. Tabii ki biraz düşük orandan paylaştım ama bekleyip daha yüksek orandan alanlar varsa güzel kazanç sağladılar. Yine dün Burnley Hull City maçı vardı arkadaşlar. Çarşamba gününe dair tahmin olarak katıla paylaşım yapmak için salı gününe dair özür diliyorum. Tahmin olarak Burnley Hull City tahminini verdim. Acun Ilıcalı'nın çok iyi transferler yaptığını ve ligi Premier Ligi hedeflediğini ve Norwich City'yi özellikle bu ligin önemli takım Norwich City'yi yendiklerini, Burnley karşısında da ben gol atacaklarını ifade ettim ve 1.86 orandan karşı gol var tahminini verdim. 1.86 orandan kazandırmış oldum. Katıla nereden geliyorsunuz arkadaşlar? Katıla geldiniz, son videomuza tıkladınız. Videolarda izlenmeler düşmüş ama ben artacağını düşünüyorum. Performansımız çok iyi gidiyor. Şu an 3 gündür kazanıyoruz. Katıl butonuna tıkladınız. Bahis Kurdu yazısının orada. Sadece Gold ekipten paylaşıyorum arkadaşlar. Burada sponsor üyelik ise bana gelip destek olabilirsiniz. Burada sponsor üye olursanız tüm karşılaşmaları alabilirsiniz. Tabii ki güzel kazanç sağlayanlar varsa videolarımdan da güzel kazanç, katıldan da güzel kazanç sağlayanlar varsa sponsor üyeliğe gelebilir ama ilk etapta Gold ekibe gelmenizi tavsiye ederim. Tabii ki güzel kazançlar sağlayanlar varsa sponsor üyeliğe gelip bana da destek olabilirler. Bunu da ifade etmiş olayım. Gold ekipten paylaşıyorum. VIP ekipten paylaşım yapmıyorum. Bunu tekrardan ifade edeyim. Sadece ve sadece Gold ekipten paylaşım yapıyoruz. Tekrar videomuza geri dönelim.
Katıl'da sizlere gösterdikten sonra akıllarda soru varsa canlı bahis veriyorum. Kale tahminleri veriyorum. Yine Perşembe gününe dair çok bahis olduğu için kale tahmini ve canlı bahis paylaşım yapacağım gün içerisinde arkadaşlar. Perşembe günü gün içerisinde paylaşımlar yapılacak. Katıla üye olup topluluk kısmından maçları alabilirsiniz. iPhone kullananlar varsa iPhone'da çıkmıyor arkadaşlar katıl butonu. Yakınınızda, eşinizde, dostunuzda Android telefon veya bilgisayarınız varsa oradan üyelik oluşturduktan sonra telefonunuzdan alabilirsiniz. Tekrardan hatırlatma yapalım. Son maçımız Austria Wien Fenerbahçe karşılaşması. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'e elendikten sonra UEFA Avrupa Ligi bir önceki turda rakibi Slovako'yu çok rahat net skorlarla evinde 3-0, deplasmanda 1-1'lik beraberlik skoruyla geçerek buraya kadar geldi. Bu turu da geçerse UEFA Avrupa Ligi gruplarına kalacak. Austria Wien'e karşı çok çok iyi kadroya sahibiz ve temsilcimiz Fenerbahçe'nin çok iyi bir başlangıç yapacağını düşünüyorum. Deplasmanda olmasına rağmen ben turu atlamak için önemli bir avantaja sahip olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de önemli eksik olarak Bruma'da bir darbeye bağlı bir sakatlık var. Ama şu an kadroda olup olmadığı belli değil. Serdar Aziz uzun zamandır sakatlığı devam ediyor. Pedro, Berisha, bu statü gereği zaten Berisha, Tisserand, Meyer, Thiago Çukur bunlar yok. Ama Pedro'da statü gereği yok. Kadroya dahil edilmedi. Emre Mor da sarı kart cezalısı olduğu için yok. Ama diğer geri kalan oyuncular oynayacağı için Fenerbahçe'nin çok önemli transferler yaptı. Lincoln gibi. Tabii ki Emre Mor gerçekten çok önemli bir transferde oynamayacak ama Arda Güler ligde çok iyi bir performans gösterdi. Arda Güler oynayabilir. Austria Wien'de de çok önemli eksikler var. Bu sebepten dolayı maç gelgitler olabilir. Fenerbahçe'ye bir adım daha yakınım. İsteyenler doğrudan Fenerbahçe kazanır oynayabilir. Ama ben bu kuponumda arkadaşlar 2.5 üst oynadım. Gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Austria Wien'in maçları gollü geçiyor. Fenerbahçe'de baskılı oynayacaktır. Ben skor avantajını yakalayabileceğimizi de düşünüyorum. İsteyenler daha da garanti olsun diyorsa daha da yüksek güvenden 0-2 çifte şans alabilir. 1.15 oranı var ama tabii ki kupon tamamlamak için veya biraz daha oranı yükseltmek için başka bir karşılaşmayla kombinleyebilirsiniz. Fenerbahçe'nin bu deplasmanda ben kaybetmesini beklemiyorum. Austria Wien'in kadrosunun Fenerbahçe'ye denk olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe 2.5 üst diyorum. Kazanır seçeneği de mantıklı geliyor. İsteyenler karşılıklı gol varda oynayabilir. Gol yiyebilir Fenerbahçe. Bir tane Fenerbahçe defans çok iyi olduğunu söylemek zor. Gol yiyebilir. Bu sebepten dolayı karşılıklı gol varda oynayabilirsiniz. 4 tane tahmin veriyorum. Sizlere kombinlemeyi size bırakıyorum. Videomuza beğeni, yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.